Hiçbir şey yapmadım.
Ben dümdüz eve geliyorum abi.
Yaşasın.
Ya öyle bir şey yaptı. Bak hemen chestlere git saklanmışsın.
Daha yok. <laughs> Chestleri toparlıyorum.
Sen yapmışsın.
Geleceğim.
Bir hata geçti low energy diye.
He. Oha yüz yetmiş, yüz altmış bin oldu. Ve şu an artmıyor artık.
Aa evet artmıyor.
Abi şeyi kırdınız ya da bir şey yap bir şey yaptınız.
Yo vallahi hiçbir şey yapmadım kanka. Şey yapıp hemen su yaptım kendime. Bir şey yapmadım ama.
O zaman Mami yaptı. Uzakta bir yerde.
Aa, abi bir şey yapmadım.
Ben bozdum lan oyunu.
Abi uzakta bir yerde ne yapabilirim? Hiçbir şey inşa şey kırmadım.
Bak geliyorsun oradan bana doğru.
Ya abi ölmeyeyim artık ya.
Ne oldu ki şu an?
Sen niye sürekli ölüyorsun kardeş?
Bilmiyorum. Amele gibi çalışıyorum. Allah Allah. Şimdi konuşacak beni ya.
Ben de öyle ameliyim şu an. Niye ben ölmüyorum kardeş?
Sen çünkü yemek yiyorsun.
Sen de ye kardeş.
Ameleler.
Güç yok güç.
Eziksin diyor işte.
Elektrik yetmiyor.
<chuckles>
Elektrik üretmemiz lazım.
Ha, yiyecek.
Aa.
O yüzden her şey durdu.
Bak bunlar çalı.
Hop! Medeniyet.
Abi sana bir görev.
Hop.
Dışarıya yazsana.
Kanka çok uzaktayım ben. Demir top.
Tamam işte sana demir kazandıracağım. Gel.
Tamam. Envanteri fullleyeyim geliyor. Yaşasın. Artık demir çıkartabilecek miyiz ya?
Demirleri, demirleri yukarıdaki chest'e koydum.
Adam.
Yukarıdaki göster.
Ne kadar ne kadar koydun?
Beyler kaldı.
Hı. Vallahi.
Ben de demir aldım. Alp şimdi dışarıya gel.
Hey.
Evin önünde bir alacağım ben. Alp
Efendim.
demirler aşağı yuvarlanıyor. Almam lazım.
Buradan gidebilir miyim oraya? Yok, buradan kapalı herhalde yok.
Almam lazım.
Tamam. Kanki hani çok hızlı gelemem. Uçamıyorum da. Vallahi az kaldı. yüz altmış beş K olduk.
Şey al. Alp al. Neyi? Chest'e.
Yukarı.
Yukarıdaki chest'e. Evet. Süper alışım var mıydı evde? Üç tane lazım.
Aha yeni mesajlar.
Aş- aşağıda da var.
Ne? Ne oldu? Yeni mesajlandı mı? Mesajlandı ne demek lan yeni mesaj?
Abi bir tane odada şey var. Mesaj kutusu var. Ona bak. Gördün mü?
Ben mi? Geliyorum. Az kaldı.
Abi yukarı ka- bir tane odasına git bak. Orada şeyi göreceğim.
Ne odasına?
Üst tane süper alloy.
Bir tane, bir tane odada.
Kritik mi? Ne?
Ne Uğur?
Tamam.
Bak
Var mı?
neredesin?
Ne yapacağız? Ona bir bakayım da.
Canım McDonald's çekti. Bak McDonald's da hiç sevmem normalde.
Şunu al demişsin.
Çıkıyorum yukarı.
T üçte ne var?
Neredesin Mami? Heh. At bak arkamdan.
Lan gene yanlış yeri buldum.
At böyle at.
Neredesiniz?
Üç tane değil mi?
Chest odasını bulana kadar canım çıktı ama.
Tam uranyum çubuğu. Uranyum çubuğumuz yok değil mi?
Var var bulduk.
Var.
Hayır. İridyum çubuğu bulmuşsunuz. İridyum.
Uranyum da ben az önce getirdim hem uranyum.
Nerede?
Dur alıp geleyim.
Dur dur. Alma alma. Ben çıkar alırım olmadı. Evin içine kurarız. Şeyleri ya. Nük- Hayır hayır.
Bunları demiyor mu?
Nükleer reaktörü yukarıya kuracağım.
Patlatacağız.
<laughs>
En kötü Alp'in götü kocaman olur. Hadi bakayım. Ne oldu? Yeni gelişmiş tabii.
Ed, Advanced
Çok bir şey demedin, demire bak.
Mami burası şey e, ısı bas, basınç odası. Ya basınç da ısı da var. Şimdi şurada bak bizim kontrol odamız. Bak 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 bak. Interstellar yapıyorum burayı. Daha ne yapayım oğlum? Daha yeni yavaş yavaş okuyabilirsin.
mesaj kutusu.
Ee, Rota için daha uydu atmadık.
Tamam.
Şurada işte şey.
Çip okuyucu.
Mami. Mami.
Hı.
Mami. Ha, geldim.
Allah.
Bayılmışım ya. Ee, sıcaklığım hepsi biraz yavaş ilerliyor.
Hı hı.
Etrafı gezip uranyum nük- şey iri- uranyum çubuğu neredeydi? Ben buraya renk ayarlayacağım. Kafa karıştırma gidelim.
Karşı karşı.
Burada mı değil? Vay anasını.
Oğlum bu chest'e koymuştum abi, sen mi aldın bunu? Ha yok, burası.
O chestleri yeni koydum oğlum ben.
Tamam aldım ben. Tamam şu an tamam.
Tamam, bu chestler bize bayağı bir yeter galiba diye düşünüyorum.
Hangi oda?
Hangi oda boştu?
Şu oda bu.
Daha bu oda.
Hadi hayırlı olsun vatana millet.
Nereye koydun lan? Aha yüz seksen iki oldu. Ana gökyüzü la.
Şimdi artışa bak artışa. Hacı bu enerji.
Ener enerji mi?
Oha.
Aynen öyle.
O yüzde altı yüzlük şeyleri nasıl yapacaksın? Ben yapayım mı, onu yapıyoruz.
yüzde altı yüzlük derken
Vardı ya, bir tane yüzde altı yüz
seksen altı milyon.
ha P Q'ya bas.
arttıran bul.
E yeni görev açılmadı.
Evet.
Q üç yapabiliyorsan üç yap diyeceğim de.
T üç mü?
iki K, K iki yap.
T üç beş tüp
K ikinin malzemesi az.
malzemesi var.
Alüminyum var mı çok fazla elimizde?
Var var.
Ama alüminyumları başka bir şeye harcarız ya.
E, yeni görev gelmedi bu arada.
O yüzden
Kanka yüzde altı yüzde ben
hadi görev gelmiyor zaten.
E, bu saatten sonra biz ne yapacağız?
Bu saatten sonra artık oyun diyor ki
bu yeri delen şeyler ne yapıyor?
hadi onlar basınç.
Oha, burada yeri delen kocaman bir şey var.
Ha, onu yeni koydum.
<laughs>
Ha, yeni koydum.
Lan. Aha bunlar demir mi lan bunlar? Oo. Ben chestleri yukarı taşımaya başladım.
Acı ben crafting değil.
Chest odasını bir türlü bulamıyorum ya.
Acı renk ayarlayacağım. Az kaldı.
Şimdi iridium.
Altın biblo. Bana farklı bir şey.
Altın biblo. Ha roket işte o.
Değil o. Bence o yalnız yalnız kalmayalım diye bir şey.
Ya bir tamam yüzde altı yüzlük şeyi aldım ben bunu aşağı mı koyayım o şeylerin yanına? Golden Seed
Evet, aşağıya koyacağım. Ya dışarı koy.
yanına.
Ha. Hacı şu an ma- mavi gökyüzü ya.
Hı.
Koydum.
Ee, yüzde doksandan sonra bulutlar oluşmaya başlayacak yüzeyde.
Ne oluyor şimdi bu büyüyor.
Ve içine tohum koydun mu? Ee, eve çıkarsa anlatabilirim. Ya da ben sana yayın mı açayım eve çıkma.
Geliyor. Yukarı mı?
Ha, yok. Evet, hem o var. Şimdi şurada oksijen var, sıcaklık var, basınç var.
Tamam.
Bak yazıyor. Oksijen o koyduğun bitkilerden dolayı artıyor. Sıcaklık o koyduğumuz şeyler var ya, ısıtıcılar.
Hı hı.
Onlardan geliyor. Basınç da o del, delgilerden geliyor. Buna göre de dünyanın ş- şeye e, seviyesi değişiyor. Bak buraya gelirsen de Mami. Şurada ki- kilit işareti var ya, bas ona.
Hı.
Mesela oksijenin oksijenin kil, kilidine baktığı zaman ısıtıcı K üçü açman için oksijenin işte seksen P P T olması lazım diyor.
Neredesiniz lan?
Mesela sıcaklıkta işte biyokübre açabilmen için diyor.
O heat nasıl artıyor?
Nasıl? Basınç mı?
Basınç mı?
Evet.
Hayır. İç
Üçüncü, üçüncü
Yok.
sıcaklık.
sıradaki.
Sıcaklık pardon. Ortadakinden bahsetmiyor mu?
Üçüncü sıradaki.
Tamam. Sıcaklık o. O işte şey koyduğun ısıtıcı ile alakalı.
Dolduracağız yani.
Basınç da o koyduğunuz du- şey du- e, toprağa delen makineler var ya.
Hı hı.
Onlar da basınçtan oluşuyor. Yani o yüzden hepsini işte tek bir tanesine yoğunlaşayım gibi olmuyor. Hepsi birbirine bağlı.
Anladım.
Bak yeni mesaj geldi. Mesajları şuradan okuyabilirsin bu arada.
Lan bu.
Ay, ayarladım.
Koymuş.
Ha şey benim bitkiler var burada.
Kapsülde veya uzak enkazlarda yiyebilecek.
Otur otur. Ayak dokuma. Alfred ışınla beni.
Uf, ne çalışıyor be elektrik. E, dört yok.
Hmm.
Biz genelde hiç aramızda kapışmadık ona ya. Botlara karşı böyle güzel ordular yaptık. Zor bot koyduk, ağzımıza veriyorduk.
Zaten beraber. <laughs>
Bak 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 bak.
Sırt çantası K'da.
Ah.
Aa.
Var.
Üst, üstte.
Hepsini ayarladım o kadar.
<laughs> Aşağıda birkaç tane chest'i bırakıyorum ki. Anla işte kardeşim. Ya da su basacak zaten buraya. Hadi şöyle buraya çıkan uzun bir merdiven yapamaz mıyız ya?
Keşke belki ileride
Niye lan? Merdiven var, yapılı, yapılıyordu.
ben yaparsa yaparsın. Ama böyle daha mantıklı tasarım olur.
<clears throat>
Şimdi odaları karıştırmayın diye geçici olarak şöyle bir şey yapıyorum. Bak, depo neresi? Bura, buraya Renge göre ayarlıyor. Aa, deponun rengi ne renk olsun?
Deponun rengi her zaman.
Sarı mı istiyorsun?
Ha, su seviyesi düşük mü? Eyvah.
Ne oldu yine?
Yok, benim su seviyem düşükmüş.
Ha. Bir an dedim elektrik mi alakalı? İyi mi Alp?
Evet, çip lazım.
Alp. Nerede? Mavi, mavi rengi de şey yapıyorum Alp.
Tamam.
Kontrol odası. Ya da beyaz yapabilirim.
Şu aşağıdaki iki büyük ısıtıcıyı aldım, yukarıya koyacağım. <gasps> Bak koy.
Şey yaptı da. Yok yok. Reaktörü herhalde götüne sok.
Bruh. Yapar mı?
Oha ha ha.
Bak.
Alp
Heh.
ne yaptın? Uranyum mu dedin yanlışlıkla?
Uranyum yedim kardeşim. <laughs> La yok, asa <coughs> asansör. <coughs> Asansörü bozdum yanlış.
Oha ha. Oldu mu Alp?
Olmuş.
Renkler.
Güzel olmuş oğlum. Daha ne olmuş? Daha ne olabilir yani ama. Gayet iyi.
Ne sandın ya? Vay be.
İyi. Demir.
Şöyle bir yukarı baktım da mavi oldu etraf gördüm. Neydi önceden şimdi ne oldu?
Nereden nereye? Magnezyum.
Acaba ben hala eve craft yapma derdindeyim.
Hala dolap.
Şimdi gelmedi.
Dolap önemli hocam.
Biri bir seviye kurmuş.
Aa, dur gülen kurbağa adam.
Tamam. Fazladan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane daha fazladan ismi olmayan şeyimiz var. Dolabımız var.
Ala.
Ne yaptı? Uranyum götüne mi soktun? O tepkiler ne oğlum?
Kapıyı, kapıyı kırdım yanlış. Arkamız.
Yeni yaptığımız yer değildi.
üç.
Ne?
İ İridium çubuğu vardı değil mi?
Kanka bunları bilerek mi böyle koydun yoksa araları dolacak mı bunları?
En yukarıdaki mi diyorsun?
Aha, ısıtıcı koyduk ya buraya. Sen her her yere birer tane koymuş.
Evet.
Araları dolacak değil mi?
Ben Sen illa de fazlasıyla uranyum, çu- iridium çubuğu bul. Ben tamam araları sıklıkla yaparım. Öyle söyleyeyim sana.
İyi. Tamam, ben iridium çubuğundan yapıyorum iki tane. Ben yapayım, ben yapayım.
Al git yap hadi.
Silikon, titanyum, alüminyum.
O hele şükür ya.
Bu arada şeye geldim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Hı.
Yanlış anlamayın da.
Hı.
Abi Periş bir yaptı. Harbi böyle bir şey gibi. Marketlerde böyle tiş tıkış ı, şey A yüz bir BİM şeyleri rafları var ya.
<laughs>
Abi bir şey ararken böyle et- etrafa bakamıyordum artık.
Aa, bir tane daha yapabiliyormuş.
Böyle adam.
Kardeşim işte bak, benim farkımı anlatabiliyorum.
Peki bir şey söyleyeyim.
Parçasının oraya geldim.
Heh.
Aralara ışık vereyim mi Alp?
Hiçbir şey yok.
Aralara mı? Buralara mı?
Yok yok. Bir gel gel. Bir gel. Gel gel. Arasına şey yapabilirim. Işık koyabilirim.
Aa, yak lan.
Şöyle. Sarı yapayım mı bunda böyle?
Göz alma göz, göz almayacak bir renk yap. Ya. Aynen sarı yap. Burası sarı ya komple.
İstiyorsan beyaz da yapabilirim. Acı kırmızı alana yapacağım.
Kanka ileride burası full ısıtıcı dolacak mı?
Olmaz o kadar.
O kadar da olmaz mı?
Olmaz. Olmazsa bir üst katını yaparız.
İyi, ben de o zaman böyle nizami bir şekilde koyuyorum.
Ay, şimdi sen de beni takip et. Ben de sana anlatayım. Artışa baksana. Sağ yukarıda.
<laughs> Onları sikeyim.
Anladın mı? Gel takip et.
Go. Bir posta mosta vardı.
Işınlanmadan.
Ben hala o postaya bakmadım abi.
Ha, sen de oku. Bak şimdi burada şey üretebiliyorsun bak artık.
Nerede? Posta nerede kanka? Sen neredesin?
Alp, Alp, bana gel.
Nereye gittin kardeşim? Neredesin?
Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Neredesin kanka? Kanka.
Bilerek mi yapıyorsun? Bak burada artık yeni gelişmiş atölye.
Üret. Oo, süper alaşım yapabiliyoruz mu? Yaşasın.
Sırt roketi yapabiliyoruz bu arada.
Oksijen tüpü K dört mü? Anneni sik. Sırt çantası K dört mü?
Sen benim gibi.
Anne.
Evet. Sırt roketi yapabiliyorsun.
Oğlum yapayım ben.
Hani uçuyordum ya. İki tane roket vardı değil mi? Onları harcayacağım.
Evet.
Hadi a- yap kendine.
Ha, bir tane mi yapabiliyoruz?
Sınırsız yapabilir mi inanıyorsun malzemeni?
Ya. Neyse ben yapayım da siz bakın. Başka ne istiyordu kanka?
Bakayım. Titanyum aynı.
Ya kıyamam diyor. <laughs> Ben yayıncıyım artı YouTuber'ım, şimdi ilk benim yapmam.
En sevdiğim kalitede.
Oğlum roket de yapabiliyormuşuz. İridium falan bunları bulduk mu yapabiliyoruz galiba.
Hadi.
Oy.
Yaptın mı?
Oy. Oy.
Ayrıca bunun sı- ölçüsü yok. Yüksekte mesela bu- şuradan en yüksekten atlayıp aşağı inebilirsin.
Yaşasın ırkımız. Oy. Oy.
Atla bakayım aşağı ama basılı tut.
Ananı sikeyim.
Mouse'unda yukarı bakarsan yukarı doğru uçuyorsun.
Oh yeah. Oh yeah bitch.
Ha?
Beğendim ama çok yukarı gitmiyor galiba.
Ha, ben çalışıyor, siz oturuyor.
Ben de çalışıyorum.
Oh yeah.
Ev tasarımı yapıyorum ben de.
Kalk lan.
Oh yeah bitch. Şimdi bana o zaman ne biraz bir biraz bir oksijen kapsülü yapalım. Yaşasın ırkımız. Hadi o zaman bir, bir anda hep beraber lootlanmaya gitmedik mi? Ama dur ya. O sırt çantasından yap, yapıp da gitsek ne güzel olur.
Gene uranyumlar, parçalar, çartlar, curtlar lootladım yine.
Aa, sarı sandık buldum beyler burada.
Onu aç. Onda güzel şeyler çıkıyor.
Oy! Aha, uranyum çubuğu var, iridyum çubuğu var.
Onları al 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 al.
Altın biblo var. Ala süper alaşım, uranyum, iridyum, alüminyum.
Al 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 al.
Bunu kırabiliyor mu?
Alamadım.
Siktir, kıldım. Kırdım kırdım diyemedim. Bir tane daha süper alüminyum. <laughs>
Of, Chest'i kırmayı unutmayın ha. Chest'i kırınca da demir veriyor.
Ha, aynen. Demir değil de şey verdi. Süper alaşım falan.
Aa doğru doğru. Süper alışım.
Ne kadar yaptık? Bir tane daha alayım. Üç tane ondan yapayım. Buz alayım. Göklerde kartal.
Size roket yapacağım şimdi.
Gidiyor.
Roket.
Şimdi Alp bizim şey yapmamız lazım.
Hı. Ne?
Ee, yanıma gel. Şey göstereyim.
Üst kattasın değil mi?
Ama ayırma çift.
Dur sen bir chest kısmına gelsene bir kanka.
Hayır.
Burada bir...
Hadi testi bırak da sen yanıma gel. Bir şey anlatacağım sana.
Tamam hemen şunları bir boşaltım yapayım, envanterim dolu. Aa, süper alaşıma chest yapmamışım bak, gördün mü? Süper alaşım.
Elimdeki göremiyorsunuz değil mi? Gelemez.
Yok.
İridium.
İşaret çubuğu atarsan gelebiliriz nerede olduğunu. İşaret kulesi diye bir şey var. Şurada gördün mü?
Peki şöyle tarif etsem kocaman bir halka görüyorsunuz mu böyle?
Ha, pembeli biliyorum yerini. Evet. O suyun altına girmelik bir yer var. Kırmayı unutma orayı.
Vallahi.
Ya böyle mağara gibi bir yere gideceksin. Haberin olsun.
Kekim aldım.
Suyun, suyun altına girdim mi?
Ayırma çipi K iki yok işte.
Oğlum bu bibloları nasıl koyacağız ya?
Hmm.
İnşa etmek için. Sağ tıkla.
Hadi gel onu bana ver. Roketleri ben biliyorum nereye koyacağım. Gel. Hazır mısın?
Hazırım. Mikrofon mu yapacağız onu? Bu üç yüz beş bin oldu. Mavi gökyüzü. Bulutlar için.
Ah. Oturabilirsin.
Ay amına.
Otursana be.
Lan nasıl oturayım oraya?
Kullan yazıyor ya sandalyeye tıkla.
Yanında kaldım.
Dur,
Yaşasın ırkımız. Şeye bakacaktım ya.
dur şunu da düzgün.
Ne istiyormuş? Roket ya.
Hadi.
Oo, oo, oo. İridium çubuğu süper alaşım. Aslında yapılabilir.
Hadi.
Uranyum, iridium çubuğu süper alaşım.
Bir
Çok.
Abi bize de geldi o mesaj haberin olsun. Alp nasıl durdu? Neredesin oğlum?
Bu ne?
Bakacağız.
Füzyon reaktörü. Bu füzyon reaktörü
Derken.
Aa, yapamıyoruz.
kocaman bir reaktör.
Çubuğumuz eksik, o yüzden yapamıyoruz.
A- İş yapar. Alp bir yanıma gelir misin?
Bizim yemek yapmamız lazım ya.
Parçalayamıyoruz mu bunu?
Heh, geliyorum yanına.
Ha?
Neredesin?
Parçalayamıyoruz bunu.
Uğur neredesin?
Parçalayamıyorsun derken hafif şeyleri geç.
Ha, gördüm seni, geliyorum kanka.
Ona bir şey koyuyorsun. O, o ne oluyordu onu tam hatırlamıyorum.
Ha,
Şimdi, şimdi onu geç.
o güzel olmuş.
Şimdi oyunun bak şöyle bir olayı var. Off basın.
Tamam, sesim bir boğuklaştı moruk.
Bunları görüyorsun değil mi? Alo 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 alo. Alo alo.
Heh, tamam, evet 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 alalım hocam.
Oksijen, sıcaklık, basınç. Bu üç kademe gördün değil mi?
Evet.
İşte basınçtır, sıcaklıktır, oksijendir. Hepsi ayrı bir kademe.
Hı hı.
Şimdi gel bu tarafa. Şimdi bu kilide tıkla.
Evet.
Kilide tıkladığı zaman bak oksijende e, kilitli olan çim dağıtıcı diye bir şey var.
Ha, artıyor bunlar.
Gördün mü? Bak bak çim dağıtıcı diye bir şey var. Bu çim dağıtıcı Tamam mı? Ee, ok- oksijenini arttırmanı sağlıyor. Bu da işte diyor ki
Nerede lan çim dağıtıcı? Bulamadım ben çim dağıtıcı.
oğlum kitli ya.
Dünya araçlı oksijende mi? Nerede?
Oksijende.
Ha, oksijende. Çim yüz elli binde aynen.
Isıtıcının ısıtıcı K üç var.
Çim dağıtıcı. Dışarıda çim yerleri ritmi oluşturuyor.
Bak yüz elli bin istiyor, doğru mu?
Evet. Aha.
Bak şu an yüz on dokuz, yüz yirmi değil. Anladın mı?
Aa, muhabbeti şimdi anladım.
Mesela
Bizim asıl görevlerimiz şimdi bunlar baba.
bak sıcaklıkta ne diyor? yüz, yüz N K yaparsan diyor biyokubbe açılır diyor.
Bitki ve ekmek için ideal bir yer diyor. Vay.
Bak şimdi oksijeni açabilmen için bitkiler ekmemiz lazım. Oksijen kaynağımız onlar.
Hı hı.
Sıcaklıkta o şey ısıtıcılar var ya, onlar bu ısıyor. Basınçta şeyden o delgiler var ya delen.
Hı hı.
O da ondan artıyor. İşte oksijeni açacaksın ki mesela sıcaklık açılıyor. Sıcaklıktan da delgi açılıyor mesela. Hepsi birbirine alakasız.
Siktir, cevher çıkartıcılar var.
Şimdi dünyalaştırma dediğim şey de bunların toplamı. O da bak şimdi bir dakika.
Su canlı toplayıcısı mı?
Bak,
Heh.
dünyalaştırma dediğimizde bunların toplamı, tamam mı? Bak şu en alt.
Hı. Toplamda üç yüz otuz bin lirası.
O da onu, o da işte şunu etkiliyor bak. Ana ekranda mavi gökyüzü bulutlar yazıyor ya.
Hı hı.
İşte yüzde yüz ulaşınca
O da bu muhabbeti ekledi. Algıladım oyunu.
yüzde yüze ulaşınca bulutlar oluşmaya başlıyor. Şimdi şu ekrana gelirsek de bu da senin elektrik kaynağın.
Nükleer reaktöre bak ama tek başına seksen altı K aldım.
Hangisi?
<laughs> Nükleer reaktör nasıl yapabiliyoruz?
Şimdi
Ne istiyormuş onu yapmak için?
biraz pahalı.
Uranyum çubuğu var da süper alaşım var mı üç tane?
Şimdi bizim yapacağımız şeylerden biri Alp. Bana bak. Şimdi şunu yapabilmemiz için pusulayı açmamız lazım. Ee, yukarı uydu şeyi koy, koymamız lazım. Haritamız açılsın.
Biz pusula mı yapmamız lazım yani? Pusula yapmak için ne istiyordu ya?
Onları da şuradan açılıyor mu bakalım. Alp.
Burada yok onlar.
Yok.
Küçüğünden yapsana burada o şeyin. Ha, buradaymış. Varmış zaten.
Aa, burada bak pusula.
Pusula.
Mikroçip pusula. Alp.
Alüminyum. İki tane alüminyum. Alüminyum bayağı var. Yapalım mı?
Hacı, alüminyumu bence pusulaya harcadım. Diş iskelet, çeviklik çizmesi, çanta, bunları harcamaya çalış. Şu an alüminyum yapamıyoruz ya.
Şu an çanta K üç.
Bak şu an biyokubbe açıldı.
K iki.
Alp. Bizim bak gel gel Alp hemen yanıma gel.
Aynen. Oksijen tüpü yapmam lazım.
Neredesin?
Ha, geldim geldim. O yeni planlama fırlatma platformu da açıldı.
Bak bizde abi açıldı. Tamam. Ne istiyor? Abi üç demir, üç titanyum.
O iyi istiyormuş kanka.
Hadi. Hadi hadi. Hadi.
Onu mu yapmamız lazım?
Evet evet evet.
Dur o arada şu oksijen tüpümü bir geliştireceğim ya. K üç yapacağım. Az bekler misin? Demir, titanyum, silikon, magnezyum.
Ben sana söylüyorum hadi git.
Senin üç mü o?
Gerek yok. Ben şu an dışarı çıkmıyorum da.
Yapalım sana malzeme var o yüzden.
Al- a- Ben şu an keşif yapmadığım için gerek yok.
Ne istiyordu şimdi?
Demir, titanyum, silikon, magnezyum,
Demir, titanyum,
silikon,
alüminyum, silikon.
alüminyum. Demir, titanyum, silikon, magnezyum, alüminyum.
Gel yürü. Bir üç yüzün üzerine çıkacak galiba. üç yüz otuz üç yüz kırk falan olacak galiba şimdi. Ne yapayım?
Her şey seni bekliyordum. Parçayı yapacağım ya.
Ha bendeki K üçmüş zaten.
Altı mı?
Sen sendekini K ikiyi versene. Oğlum K bir lan bu. Al. Ha benim o eksikmiş demek ki. Benim şeyler eksik ya.
Hadi.
Bu mikro madencilikler falan filan eksik.
Hadi sen onu boş ver. Şu üç tane süper alışım. Hadi.
Ne yap ne yapacaktık biz şimdi?
üç süper alışım. üç titanyum.
Süper alaşım üç tane var mı bilmiyorum ki.
Şeyi o dünyadaki gelişimi hızlandıracağız.
İşte ona bakacağım. Süper alaşım üç tane yok diye hatırlıyorum ben sanki.
Mami getirmişti en son.
iki tane var toplam.
Dur bekle. Orada kal.
Beyler.
Süper alaşım demir alüminyum muydu?
Dur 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 bekle. Hadi.
Aynen titanyum demir. Eyvah demir de bir tane var amına.
Hadi bana.
Beyler iki taneyle daha geliyorum şu an eve.
Dur dur. Dur. Bir tane ko- kaç tane süper alışım var demiştim. Alp.
Bir iki tane var.
Tamam. Sana bir söyleyeceğim malzemeleri getirsene bana. Birer tane.
Ha.
Kobalt, demir, magnezyum.
Kobalt. Ha, bir de magnezyum. Süper alaşım mı yapacağız?
Evet. Silikon, silikon, titanyum, alüminyum. Titanyum, alüminyum.
Ama demirimiz bitti. Bizim gidip demir kasmamız lazım.
Gel bana doğru.
Geliyor.
Yakın.
<laughs>
Harbi mantıklı bir şey söyledi. O taraf değil, Alp, öbür taraf. Süper alışım yap bir tane.
Tamam.
Şimdi ne eksimiz var bizim?
Şimdi kanki bizim ne eksimiz var?
Demir ve demir ve titanyum toplayacağız şimdi.
Titanyum var.
Hadi.
Titanyum var. Demir yok.
Yani iki tane iki tane çipim var.
Tamam, üç tane demir. Hadi sen yukarı çık. Alp.
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Çıkacağım çıkacağım. Şuradan şeyi alayım.
Yeni yeni yerde çip okuma.
Envantere kobalt nereden geldi ama? Tamam. üç tane demir lazım. Bekliyorum.
Hadi aşağı inmen lazım. Aşağı yapacağız.
Aşağıya mı yapacağız fırlatma? Ama su altında kalacak.
Yüksek yere yapacağız. Sen gel. Beni görüyor musun nerede olduğunu?
Neredesin?
Antenin, antenden aşağı doğru uç. Bak zıplıyorum.
Gördüm.
Titanyum aldın mı?
Hı hı.
Toplamıyorum. Gel. Demir bulacağız. Ben bir bayılmam lazım şurada.
Nereye kuruyoruz? Sana bayılacağım dediğin yerdeyim ben.
Tamam.
Hava alma yeri var ya. İlk yaptığım hava alma yeri.
Tamam. Beni görüyor musun şu an?
Yok.
Gel arkandayım.
Heh tamam. <laughs> Üstündeymiş mi buraya?
Gel.
Gel. Şu düz araziye yap.
Gelin. Buraya mı yapayım?
Buraya buraya.
Feralaşıma.
Var var. Yeri var.
Koydum iki tane oraya.
Hadi o, o büyük ona göre yap.
Niye tutturamıyorum buraya ya? Buraya olmuyor.
Bu tarafa yap. Bak buraya buraya. Buraya doğru yap.
Aa, çevirince oluyor lan.
Tamam.
Neredesin? Çevirince oluyor.
Buraya doğru yapabilirsin. Tamam. Yap abi. Şimdi gel. Takip et beni.
Üf.
Aa,
Üf.
takip et.
Fena. Hop. Ha, böyle merdiven olsa keşke amına koyayım.
Bizim
Siktir, roketlere bak.
e, manyetik alan koruma. Bak şimdi şöyle bir durum var.
Aha, büyük yaşam alanı açıldı.
Abi onu yapmayacağız şu an. Şimdi asteroid toplayıcı roket motoru mu?
Buraya mesut.
Bak, sıcaklık üretimini artıyor. Ee, gelen meteorlardan ekstra da şey düşüyor. Uranyum düşüyor.
Oo.
Manyetik alan koruma dediği de basıncı arttırıyor ama iridyum düşürüyor. Mesela büyük birer tane bunlardan yapmamız lazım.
Tamam artık
G P S uydusunu es geçelim diyorum. Çok acil acil.
mantıklı. O zaman bizim gerçekten bir gidip bir birkaç gemi falan farmlayıp hareket yapmamız lazım.
Aynen. Önce, önce uranyum yapalım. Uranyumda enerji lazım ya.
Aha.
Mami'de iki tane süper alaşım var ya.
Koydum chest'e.
Tamam.
Roket motoru yapmamız lazım bir tane de.
Bir roket motoru yapalım. Geri kalan kolay. Tamam.
Tamam. Haydi.
Şu elektriğimiz gitti. Şu elektriği yapmamız lazım. Kesinlikle abi.
Aa, elektrik de basmamız lazım. Ana elektrik de Ana! Elektrikte ne açık şu an en yüksek?
Ben burada.
Elektrik sağlayan şey. Delgi mi sağlıyordu elektriği? Yok.
Hayır hayır hayır.
Güneş paneli K iki var. Yo, nükleer reaktör yapamayız amına koyayım.
Bu nükleer reaktör yapmamız için de şey lazım diyorum.
Nereye?
Uranyum lazım ya.
Güneş paneli K iki yapayım ben o zaman birkaç tane. Ne istiyormuş?
Onu ben yaparım. Sen şey yap. Roket motoru yapmaya çalış.
Tamam. Bir tane değil mi roket motoru?
Bir tane lazım.
İyi hadi bak.